Seda ablamın söylediği konuya geldim. Enes bin Malik diyor ki biz huzuru saadette oturuyorduk. Bunu Buhari nakletmiştir. Baktım diyor içeriye bir bedevi girdi. Hiç tanımadığımız bir adam içeri giriverdi. Resulullah'ın yanında en zirveler yanındaydı. Hazreti Ebu Bekir yanındaydı. Hazreti Ömer yanındaydı. İhtilafsız ehl-i sünnet der ki en üstün sahabi başta Hazreti Ebu Bekir, sonra Hazreti Ömer, sonrası gelir. Sevr'da çünkü Resulullah'ın yanında hicrette hep Hazreti Ebu Bekir vardı. La nebiyye ba'di. Benden sonra peygamber yok. Benden sonra peygamber gelecek olsa o Ömer olurdu diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Her bir sahabesini övmüştür. Tıpkı Ehl-i Beyt'ini övdüğü gibi. Hiçbir zaman ayrım yapmamıştır. O yüzden günün birinde böyle herhangi bir sahabi aleyhinde konuşan bir adam gördüğünüzde hiç tenezzül dahi etmeyin. Anlayın ki dini bir problemi var. Sahabe aleyhinde konuşulmaz. Bilin ki sahabeye düşmanlık eden hiçbir zaman Resulullah'ı sevemeyecektir. Allah bizi onların kapılarından ayırmasın. Eşiğinden ayırmasın. Baktım diyor Hazreti Enes bir adam girdi içeriye. Bunu naklederken bazı hadis alimleri tebessüm ediyor. Yani bir kendimize bakalım demek istiyor. Baktım diyor Hazreti Enes bir adam girdi içeriye. Resulullah'ın bulunduğu yerde baktım diyor köşeye, bir gitti bir köşeye böyle ıslattı orayı diyor. Küçük abdestini yaptı. Bunu gören sahabe-i kiram Numan bin Mukarrin gibi, Halid bin Velid gibi, Katele bin Numan gibi kılıcını sıyırdığında kılıcına sokmayacak adamlar yani. Harp sahasında hakkını vermeden kılıcına sokmayacak olanlar baktım adamın önüne gitti. Baktım bu durumu iyi değil. Bunlar basit adamlar değil çünkü Hazreti Peygamber'in en yakın adamları. Hiçbir zaman boyun eğmeyen insanlardır onlar. Bir Halid bin Velid'i aklınıza getirin, Hazreti Halid'i. Onu anlatırken tarihçiler ifade ederken doğrusu tanımlamakta zorlanmışlardır. Koca bir deniz su, koca bir okyanusu bir bardağa sığdıramazsınız ki. La yenamu ve la yetruku ahaden yenam. Uyumayan ve uyutmayan adamdır Hazreti Halid. Hayatı boyunca girdi hiçbir harbi kaybetmemiş Hazreti Halid. O yüzden Hazreti Peygamber'in ashabı çok cesur insanlardı. Hiçbiri korkak değildi. Çok cesurlardı. Ama onlar her şeyi Allah'ın rızası için yapmışlardır. Nefisleri için değil. Baktım diyor gitti sahabi, adamı böyle hırpalayacaklar. Baktım diyor Hazreti Peygamber yüzünü çevirdi oraya, dedi ki bırakın adamı. Bırakın dedi. Ne yapıyorsunuz dedi. Ne yapıyorsunuz? Biz zorlaştırmak için gönderilmedik ki. Biz kolaylaştırmak için gönderildik. Ama ya Resulallah deyince sus dedi, sus. O bilmiyor ne yaptığını. Sen benim yanıma gelene kadar neyin iyi olduğunu biliyor muydun dedi. Bırakın kendi adamı haline dedi. Sıkmayın adamı. Sonra oraya gidersiniz bir kova su dökersiniz. Ne var dedi. Niye yani zulmediyorsunuz adama? Bırakın dedi. Adamı sevdirin, üzmeyin dedi. Zulmetmeyin.
Baktım diyor o adam geldi Resulullah'ın yanına oturdu. Resulullah'ın sakallarını okşadı. Dizini Resulullah'ın dizine değdirdi. Baktım Resulullah'a bir soru sordu. Dedi ki Resulullah'a, ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak? Kıyametin vaktini kim bilir? Kıyametin vaktini ancak Allah bilir. Resulullah ona buyurdu ki sen kıyamet için ne hazırladın ki bana kıyameti soruyorsun? Bunu özellikle anlattım. Çünkü bunu her gittiğim yerde özellikle anlatıyorum. Efendimiz ona buyurdu ki, o Efendimiz'e buyurdu ki, vallahi hiçbir şey hazırlamadım. Ne orucum var, ne ibadetim var, ne namazım var, ne Kur'an'ım var. Bazı rivayetlere göre Hazreti Ebu Bekir de Hazreti Ömer'i gösterdi. Ne de onlar gibiyim. Ama bende bir şey var ki onun gibi olması da zordur. Vallahi ya Resulallah ben Rabbimi ve seni çok seviyorum. Sana olan muhabbetim her şeyin üstüne çıkıyor. Canım sana feda, ben seni çok seviyorum diyordu. Dönecek kainatın sultanı el meru me'amen ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Beni seven benimle beraber olacaktı diyor Hazreti Peygamber. Ve daha sonralar anlatırken büyükler öyle diyor Hazreti Peygamber'i aleyhissalatü vesselam. O Mekke'de tevhidin ilk yayıldığı o günler. Hazreti Peygamber'in tevhidi ilk yaydığı günler. Yaklaşmakta olan bir azabı ve yaklaşmakta olan bir rahmeti size uyarıyorum. Bakın bilin ki ben Allah'ın Resulüyüm. Benden sonra peygamber gelmeyecek. Son kitap benim elimdedir. Şayet bugün Musa hayatta olsaydı, şayet bugün Musa hayatta olsaydı, şayet bugün Musa hayatta olsaydı bana inanmaktan başka, bana boyun eğmekten başka hiçbir çaresi olmayacaktı. Son kitap benim elimdedir. Bunları anlatırken Hazreti Peygamber'e az mı çektirdi Mekkeli müşrikler, şirk aristokrasisi. Siz bir hocaysınız, siz İslam'ı anlatıyorsunuz. Size amcanız dese ki bu adam yalancıdır, siz ne yaparsınız? Hazreti Peygamber İslam'ı anlatırken amcası Ebu Leheb ona az mı çektirdi? Efendimiz o mübarek şerefli alnını secdeye değdirdiğinde az mı Hazreti Peygamber'e zulmettiler? Bundan nasibini alan da Habbab bin Eret'ti. O büyük sahabi, demir ustası. Az mı çektirdiler Hazreti Bilal'e? Az mı kumlara yatırdılar? Bir gün Resulullah gördü Hazreti Habbab'ı. Dedi ki Habbab iyi misin? Durumun iyi midir? Döndü Hazreti Peygamber'e sırtını gösterdi. Resulullah sırtını açtığı gibi bakacak, ey Allah, bakacak Allah'ın Resulü, vücudunda yara görmemiş hiçbir yer yok. Habbab nedir senin bu halin deyince fedake bi ebi ve ümmi eddehru kulluhu hakeza. Anam babam sana feda olsun bütün bir zaman işte böyle ya Resulallah. Beni Demiri ısıtıyorlar ateşle, benim vücudumda söndürüyorlar ya Resulallah. Suçları ne biliyor musunuz? Suçları rahmetten yana olmak. Suçları ne biliyor musunuz? Suçları Allah'a iman etmek. Suçları 5 vakit namaz kılmak. Suçları abdest almak. Suçları Resulullah'a bir muhabbet beslemek. Şimdi bir bana baksalar. Şimdi sahabe kalksa bizim bir halimizi görse. Namaz okunduğunda, ezan okunduğunda ayak ayak üstüne atmış kahkaha atan erkeği ve kadını görse. İmamesi kaybolmuş, imamesini kaybetmiş tesbih tanesi gibi namaz kılmayan gençleri bir görse acaba ne diyecekler? Bunlar Ebu Bekir'e benzemiyorlar. Bunlar Ömer'e benzemiyorlar. Bunların alınlarına bir secde izi yok ki. Bunlar bizim gibi değiller ki diyecekler. Allah bizi onların yolundan ayırmasın. Taif'e doğru gidiyordu Resulullah aleyhissalatü vesselam. O zorlanmıştı çünkü Mekke'de Resulullah'a çok sıkıntı çektirmişlerdi. Acaba diyordu belki bir kişinin iman etmesine ben vesile olurum diyordu. Belki bir kişiyi böyle kendi tarafıma çekerim. Allah'a ve peygambere boyun eğdiririm. Müslüman ederim. Onun hayatı buydu. Bir kişiyi kazanabilmek. Bizim gayemiz o olması lazım. Bir kişi için kilometreler giderim. Yeter ki bir kelime İslam'ı öğrensin. Hazreti Peygamber gidecekti Taif'e. Yanında Hazreti Zeyd vardı. Resulullah'ın evlatlığı Hazreti Zeyd bin Harise Mute şehidi. Çok büyük bir sahabi. Hibbu Resulillah. Resulullah'ın sevdiği Hazreti Zeyd. Çok severdi Resulullah. Çok severdi. Öyle çok severdi ki cemaatini çok severdi Resulullah. 10.000 kişinin içerisinde, 100.000 kişinin içerisinde falanca nerede derdi. Bunu Hazreti Muhammed söylüyor aleyhissalatü vesselam. O cemaatine çok sahip çıkardı. Hiç yalnız bırakmazdı. Her birini dizlerini değdirirdi. Fahri kainat. Çok farklı bir muhabbeti vardı. Çünkü Resulullah onlar çok sevdiler. Gidiyordu Taif'e Hazreti Zeyd'le beraber Resulullah. Taif'e gidecekti. Taif'tekiler ona az mı çektirecek? Sefihler gruhu, şirk aristokrasisinin başını çekenler 15 yaşındaki çocuklara, bir daha söylüyorum, yaşları özellikle veriyorum. 14 yaşında, 15 yaşındaki küçük çocuklara bir peygamberi taşlatacaklardı. 15 yaşındaki çocuklara fahri kainatı taşlatacaklardı. Onun her yüzüne taş attıklarında Hazreti Zeyd vücudunu ona siper edecekti Hazreti Peygamber'e. O sürekli her taşı yediğinde hep aynı sözü söyleyecekti. Ben Allah'ın Resulüyüm. Siz yalanlasanız da ben Allah'ın Resulüyüm diyecekti Hazreti Peygamber. Taif'i terk ederken o iyi biliyordu ki sünnetullah'ı bilirdi. Allah'ın gönderdiği peygamberleri, zulmedenleri, helak peygamberlere Gönderdiği peygamberlere taş atanlara, haksızlık edenlere, boyun eğmeyenlerin Allah'ın verdiği hükmü iyi bilirdi. Sünnetullah'ın gereğini bilirdi Hazreti Peygamber. Allah'ın o kavimleri yok ettiğini iyi bilirdi. O bu yüzden hep aynı sözü terennüm ediyor. Taif'i çıkarken, Taif'i terk ederken Hazreti Peygamber vücuduna akan kanlara rağmen çekerken diyordu ki Ya Rabbi onlara helak verme. Ya Rabbi onlar bilmiyorlar. Muhammed onlara anlattı ama onlar bilmiyorlar Ya Rabbi. Yeter ki diyordu. Yeter ki bir kişi onlardan iman etsin de ben razıyım diyordu Resulullah. Bin salat, bin selam ona olsun.
Helal olsun. Helal olsun. Teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşime çok teşekkür ediyorum. Said Hatipoğlu inşallah tekrar.